Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 9. sınıfların muzdarip olduğu, daha çok zorlandıkları konular algoritma ve bilişim konusu. Bu videoyu izleyerek inşallah yararlı olabilir sizlere. Yani bu videodan yararlanabilirsiniz. Şimdi bugün ilk önce şundan başlayacağız. Hocam algoritma nedir? Veya akış şemaları veya bizim sözde kod dediğimiz veya daha sonra işte algoritmik doğal dil dediğimiz. Şimdi ilk önce algoritma nedir arkadaşlar? Bundan başlayacağım. Günlük hayatta nedir? Nerelerde kullanılır? Şimdi hocam algoritma ne? Algoritma şudur. Şimdi var olan bir problemi çözebilmen için senin izlemen gereken yollara sen algoritma diyorsun. O zaman bir problem durumumuz olması lazım. Mesela örnek verelim günlük hayatta. Mesela bir yemek yapmak istiyorsunuz. Mutfağa girdiniz, karnınız acıktı ve menemen yapmak istiyorsunuz. Mesela soğansız bir menemen olabilir. Menemen soğansız olur arkadaşlar. Şimdi senin böyle bir problem durumun var. Karnın acıktı. Şimdi senin izlemen gereken yollar nedir? Başlıyorum. Birinci adım başla. İkinci adım ne yaparsın? Tavayı ocağa koyarsın. Üçüncü adım tavaya yağ koydun. Dördüncü adım ocağın altını açarsın. İşte dördüncü adım sebzeler doğranır. Beşinci adım işte sebzeler tavaya atılır. Ya şeklinde ne yapıyorsun? Aslında sen problemi çözmek için izlediğin yollar var değil mi? Şimdi sen bu yolları ne yapacaksın? Bazen şemalar kullanarak, bazen de algoritmik doğal dil kullanarak, bazen de sözde kod kullanarak yapabilirsin. Şimdi algoritma neymiş? İzlenmesi gereken yolmuş. O zaman diyorum ki hocam algoritma başla komutuyla başlar. Kesinlikle senin komut vermen lazım. Başla komutuyla başlayıp bitir komutuyla bitirmen lazım. Bu birincisi. İkinci durum ise şudur. Sen dedim bazen şemalar kullanacaksın. Bazen algoritmik doğal dil kullanacaksın. Algoritmik doğal dil. Bazen sözde kod kullanacaksın. Bazen de akış şeması kullanacaksın. Akış şeması. Şimdi sen bu izlemesi gereken yolları eğer günlük doğal dili kullanıyorsan sen buna algoritmik doğal dil diyorsun. Hani daha yeni örnek verdiğim aslında algoritmik doğal dildi. Eğer sen bunu bir komutlar dizisi haline getiriyorsan biz buna sözde kod diyoruz. Mesela örnek vereyim. Sayı, gir sayı 1. İşte çıktı sayı 2. Yazdır. Bunlar nedir? Kod, yani komut veriyorsun. Biz bunlara da sözde kod diyoruz. Yani kısaca komutlar dizisi diyebilirsin. Komutlar dizisi.
İkincisi hocam akış şeması. Yani sen bu algoritmayı eğer şemalar veya görseller çiziyorsan biz buna da akış şeması diyoruz. Zaten buna detaylı olarak anlatacağım. Mesela başlanın şeması böyledir. Veya işte eğer karar durumumuz vardır, onların da şemaları farklıdır. Şimdi geçelim. İlk önce bir problem durumu olacak. Başla komutuyla başlıyorsun. Bitir komutuyla bitiriyorsun. Ve sen bu problemi aslında parçalara ayırıyorsun. Parçalara ayırarak çözmeye çalışıyorsun. Bunu da algoritma yaparak kullanıyorsun. Soruya bakalım arkadaşlar. Bu soruyu bir inceleyelim. Bilgisayarda karenin çevresini hesaplayarak sonucu ekrana yazdıracak algoritmayı yazınız diyor. Şimdi bakalım. Birinci adım başla komutuyla başlamış. Şimdi sen karenin çevresini hesaplamak istiyorsun. O zaman karenin bir kenar uzunluğunu giriyorsun. Ardından bu kenar uzunluğunu 4 ile çarpıyorsun. Sonra sonucu ekrana yazıyorsun ve bitiriyorsun. Evet, ulaşmak istediğin sonuca ulaştın mı? Evet, karenin alanını, pardon, karenin çevresini hesapladın mı? Evet. Şimdi bir tane de biz yapalım. Şimdi bir tane de biz yapalım arkadaşlar. Üçüncü soru. 48, hesap makinesinde 48 sayısını 4'e bölerken izleyeceğiniz aşamaları içeren algoritmayı yazınız. Hadi yazalım hep beraber. Şimdi birinci adım neydi arkadaşlar? Her zaman başla komutuyla başlıyordum. Başla ile başladım. Birinci adım. İkinci adım, senin sayıyı girmen lazım. Senin yani 48 sayısını bölme işlemi yapıyorum. 4'e böleceğim. O zaman diyorum ki birinci sayıyı gir diyorum. Birinci sayıyı gir. Birinci sayımız neydi arkadaşlar? 48. Artık 48'i bilgisayara yazdık. Devam ediyorum. Üçüncü adım. Üçüncü adım ise bölü işareti koymam lazım. Bölü işareti koy. Dördüncü adım. İkinci sayıyı gir diyorum. İkinci sayımız kaçtı arkadaşlar? 4 sayısı. O zaman bunu da girdik. Ardından 5. adım, yavaş yavaş sona yaklaşıyorum. Artık eşittir işareti koymamız lazım. Eşittir işareti koy. 6. adım sonucu yaz. 7. adım bitir diyoruz. Evet arkadaşlar, sonuca ulaştık mı? Bak tane tane gidiyorum. 48'i yazdım. Bölü işaretini koydum. İkinci sayıyı girdim. Sonra bunların eşitlerini buldum ve ardından sonucu yazdım ve bitirdim. Şimdi diğer soruya bakalım. Bilgisayarda dikdörtgen alanını hesaplayıp sonucu ekrana yazdıran algoritma. Hadi bakalım. Hocam dikdörtgen neydi? Alan neydi dikdörtgenin alanı? Uzun kenarı A olan, kısa kenarı B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B ifadesiyle bulunurdu. Şimdi ben bu izlenmesi gereken yolları yavaş yavaş yazacağım. Şimdi neyle başlıyorduk? Birinci adım, yani başla komutuyla başlıyordum. Birinci adım diyorum ki başla.
İkinci adım. Uzun kenarı girmem lazım. Uzun kenarı gir diyorum. Uzun kenarı gir. Uzun kenarımız neydi arkadaşlar? A santimetre. Üçüncü adım. Üçüncü adım ise neydi arkadaşlar? Kısa kenarı girmemiz lazım. Üçüncü adım kısa kenarı gir diyorum. Kısa kenarımız da B santimetre idi. Şimdi yan taraftan devam ediyorum. Dördüncü adım. Artık alanı yazacağım. Çünkü uzun kenar ve kısa kenarı girdirdim. Dördüncü adım alan eşittir A çarpı B yazdır diyorum. Artık beşinci adım alın, yani alan eşittir A yazdır. Artık altıncı adım bitir komutuyla ne yaptım? Bitirdim. Geçelim. Şimdi operatörler ve sözde kodlar. Şimdi operatörler aslında bizim şudur arkadaşlar. Yani hocam operatör dediğin nedir? Operatör. Yani senin bir takım matematiksel işlemlerin var. Sen bu bir takım matematiksel işlemleri kıyaslamak, karşılaştırmak veya hangisi hangisinden büyüktür, küçüktür veya bunları toplama çıkartma yapabilmek için kullandığın aslında her simge bizim için bir operatördür. Diyorum ki hocam operatörler 3'e ayrılır. Operatörler 3 duruma ayrılır. Birincisi neydi arkadaşlar? Aritmatik operatör. Bizim aklımıza aritmatik deyince ne geliyor? Aritmatik operatör. Yani aklıma mesela benim toplama işlemi veya çıkartma işlemi veya çarpmanın, bölmenin sembolleri. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme ve burada mod vardır. Bir de kalan bulma. Mesela mod dediğimiz şey de bu yüzdeyle gösterilen işarete de biz mod diyoruz. Yani kalan bulma. Hemen bir örnek verelim. Mesela diyorum ki 5 mod 4'tür. Bu nasıl okunur biliyor musunuz? Bak 5 sayısının 4 ile bölümünden kalandır. Kalan 1 değil mi arkadaşlar? Eşittir diyorum. 1'e eşit derim. Yani 5'in 4 ile bölümünden kalanı aslında bize söylüyor. Devam edelim. Ve artık bir de karşılaştırmalı operatörlerimiz vardır. Karşılaştırmalı operatörler yani büyüktür ya da büyük eşittir. Küçüktür ya da küçük eşittir. Veya ne olabilir? Eşittir arkadaşlar. Bu iki ifade birbirine eşittir ya da eşit değildir olması gerekiyor. Bir de en sonunda da mantıksal operatörlerimiz vardır. Mantıksal operatör mesela eski konulardan hatırladığınız mesela bağlayıcılar, niceleyiciler. Mesela V bağlacı, veya bağlacı ya da ise, her, bazı. Mesela mantıksal operatörleri buradan bakabiliriz. Mesela V bağlacı, veya bağlacı, ise, ya da, her ve bazı gibi operatörlerimiz vardı. Şimdi bir de sözde koda bakalım. Hemen sözde kod nedir? Bak sana direkt biri sözde kod derse, nedir derse sen gidip komutlar dizisidir. Komutlar.
Komutlar dizisi. Yani artık biraz daha işin içine resmiyet giriyor. Yani artık doğal dilden biraz daha sıyrılıyorsun. Mesela algoritmik doğal dilde neydi? Birinci adım başla. İkinci adım birinci sayıyı gir. Mesela daha kibardı, daha günlük hayattan kullanıyordun. Artık böyle değil. Komut veriyorsun. Gir sayı 1. İşte daha sonra o yılın mesela gün sayısı veya işte yazdır diye böyle direkt komutlar veriyorsun. Sen buna da sözde kod diyorsun. Hemen bir farkına bakabiliriz. Bir sonraki sayfaya geçelim. Şimdi bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Örneğimiz. Şimdi bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Neydi? Yani algoritmik doğal dille sözde kodun farkını bir inceleyelim. Sözde kodun. Mesela diyelim ki ikisinde de bir tane problem durumu olsun. İkisi de çarpma işlemi. Mesela iki tane sayının çarpımı versin. Mesela A çarpı B sonuç nedir arkadaşlar? A çarpı B sonuç nedir? A çarpı B iki tane sayının çarpımı olacak. Şimdi diyorum ki ben bu iki tane sayının çarpımını bir algoritmik doğal dille bir de sözde kodla yazabilirim. Bak şimdi yazıyorum. Birinci adım, ilk önce algoritmik doğal dille başlıyorum. Birinci adım başla. İkinci adım birinci sayı girmemiz lazım. Birinci sayı gir. Üçüncü adım ikinci sayı girmemiz lazım. İkinci sayı gir. Dördüncü adım iki sayıyı çarp, çarpımı ekrana yaz diyorum. Ekrana yaz. Beşinci adım ne arkadaşlar? Bitir komutuyla bitiriyordum. Şimdi bu algoritmik doğal dille. Yani daha kibar, daha günlük hayatta kullandığımız bir dil. Mesela sözde kod neydi? Biz ne öğrendik? Komutlar dizisi olduğunu öğrendik. Mesela örnek veriyorum. Aynı problem durumundan devam ediyorum. Birinci adım başla diyorum. İkinci adım gir sayı 1. Yani tersten okunur. Yani sayı 1'i gir diye okunur. Üçüncü adım ilk önce komutu veriyorsun. Gir sayı 2. Ne demek yani? Sayı 2'yi gir demek. Dördüncü adım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpma mı yapmam lazım? O zaman ilk komutu veriyorum. Yani çarpım diyorum. Neyi çarpacağım? Çarpım eşittir diyorum. Yani hocam sayı 1 ile sayı 2'nin çarpılması lazım. Artık komutumu verdim. Sonra işlemleri verdim. Sayı 1 ile sayı 2'nin çarpılması. Beşinci adım artık yazdır diyorum. Neyi yazdırdım? Bak ilk komutu verdim. Neyi yazdıracağım artık? Çarpımın sonucunu yazdırmam lazım. O zaman yazdır diyorum çarpımın Sonucu diyorum. En sonunda sonuncu adım, 6. adımda nedir arkadaşlar? Bitir komutuyla yine bitirdim. Her ikisinin ortak özelliği neymiş? 1. Başla komutuyla başlar. Evet doğru. Bitir komutuyla bitir. Her ikisinin de ortak özelliğidir. Ama algoritmik doğal dili daha günlük hayattan bir dil kullanırken sözde kodda ilk önce komutu giriyorum. Ardından diğer yazmam gerekenleri yazıyorum. Devam edelim. Şimdi bir tane soru çözelim. Bilgisayara girilen bir yılın Şubat ayının 28 mi yoksa 29 mu çektiğini belirleyen programı sözde kod ile yazınız diyor. Bak şimdi ilk önce burada benim bir girdimin bir çıktımın olması lazım. Şimdi biz bu operatörler kısmında mesela daha yeni bir tablo vardı. Bu tabloda biz dedik ki mesela şu şekilde bir sembolümüz var. Bu şekildeki sembol nedir bizim için? Değer, yani değişkenleri birbirine katar. Yani değişkenler üzerinden bir geçiş sağlamasını yararlıyor. Mesela bunu kullanacağız. Daha önceki tabloyu inceleyenler bu ne demek istediğimi gayet iyi anlamışlardır. Şimdi ilk önce sözde kodu yazıyorum. Nedir bakalım? Girdi. Şimdi ilk önce girdiği yazmam lazım. Ardından da çıktığı yazmam lazım. Girdi ne olacak arkadaşlar? Girdi yıl. Hangi yıl? Yani 2015 mi, 2025 mi, 2024 mü? İlk önce verilen bir yılı girmem lazım. O zaman girdi diyorum yıl. Ardından çıktı. Çıktı ne arkadaşlar? Yani o yılın Şubat ayının gün sayısı. O yılın Şubat ayının gün sayısı. Şimdi artık biz girdi ve çıktığımızı yazdıktan sonra başla komutuyla başlıyoruz. Şimdi başla komutuyla başladım. Şimdi yıl dedim, birbirine değer katar. Yıl, bu y dediğimiz şey de yıl değeriydi. Bizim bu k dediğimiz şey de yılın 4 ile bölümünden kalanı yazacağım. Şimdi ben buna göre belirleyeceğim. Eğer 4 ile bölümünden kalan 0 ise Şubat 29 gün çekiyordur. Eğer değil ise Şubat 28 gün çekiyordur. O zaman biz de aynı bunu öğrenmiştik. Nasıl okunuyordu? Şöyle okuyordum. Yılın, yani artık 2015'in veya 2024'ün veya 2025'in hangi yılın 4 ile bölümünden kalana bakıyorum. K dediğimiz şey de bizim kalan ile gösterilir. Devam ediyorum sözde kodu. Eğer bu hocam şuradan devam edelim. Bu kalan sıfıra eşit ise ekrana şunu yazdır diyeceğim. Ekrana yaz. Neyi yaz? Şubat 29 gün yaz. Eğer değil ise Şubat 28 gün yaz diyeceğim ve en son komutlarımı bitirdim. Girdi ve çıktımı yazdıktan sonra en son bitir komutuyla bitiriyorum.
Şimdi yarıçapı verilen bir dairenin alanını hesaplayan programı algoritmik doğal dil ve sözde kodla yazınız demiş. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Algoritmik doğal dil neydi? Her ikisi de başla komutuyla başlıyordu. O zaman birinci adım diyorum. Birinci adım başla komutuyla her ikisi de başlıyordu. İkinci adım. Şimdi benim burada ilk önce dairenin yarıçapı neydi hatırlayalım. Hocam da dairenin yarıçapı R ise dairenin alanı, özür dilerim. Yarıçapı R ise verilen dairenin alanı pi r kare ile ne yapılırdı? Bulunurdu arkadaşlar. Şimdi burada pi'yi zaten bizim 3,14 vermemiz lazım. Bilgisayara onu da yazmamız lazım. Ardından yarıçapı girmemiz lazım. Bu ikisini çarpacağız. Ardından bir işlem dizisi oluşturacağız. Şimdi diyorum ki birinci adım başla dedim. Şimdi ikinci adım artık bizim pi'yi vermemiz lazım. Çünkü pi'nin eşittir 3,14 olduğunu bilgisayara yazıyoruz. Ardından devam ediyorum. Üçüncü adım yarıçapı gir. Yani yarıçapımız neydi arkadaşlar? Yarıçapı R olan bir yarıçap. Yani yarıçapı R olan bir daire var. Ardından dördüncü adım. Dördüncü adım bir alan yazdırıyorum. Alan neydi? Pi çarpı R çarpı R. Pi R kare diyorum ama ben burada hani R kare diye yazmıyorum. İki tane R'nin yan yana yazılıp çarpılması. Beşinci adım alan eşittir A yazdır. A'yı zaten yukarıda yazdırmıştım. Pi çarpı R çarpı R idi. Artık yedinci adım, altıncı adım unuttuk, özür dilerim. Altıncı adım ne yapacağız arkadaşlar? Alanı yazdırdık. Artık alanı A'yı yazdır diyeceğiz ve yedinci adım bitir diyorum. Şimdi sözde koduna bakalım. Sözde kod ilk önce girdiği ve çıktığı yazmamız lazım. Şimdi girdi ne? Girdi arkadaşlar pi sayısıdır. Yani sen pi sayısını ilk önce vermen lazım. Yani pi sayısı ve ardından yarıçapı, yani dairenin yarıçapı, dairenin yarıçapı verilir. Girilir bilgisayara. Ardından senin alacağın çıktı nedir arkadaşlar? Çıktı ne? Yarıçapı verilen dairenin alanını buluyorsun. O zaman şöyle diyelim. Çıktığımız ise dairenin alanı olacak. Şimdi başlıyoruz. İlk önce komutumuz neydi? Başla komutuyla başladım. Başla komutuyla başladık. O zaman R dedik. R dediğimiz şey bizim dairenin yarıçapını sembolize ediyordu. Dairenin yarıçapı. Bizim pi dediğimiz ise 3,14'ü sembolize ediyor. Ardından alanı yazdırıyoruz. Alan pi çarpı r çarpı r'yi yazdırdık. Ve alan eşittir A yazdır dedik. En sonunda yazdır diyorum. Yazdır dediğim şey neyi yazdıracağım? A'yı yazdıracağım. Çünkü ben yukarıda alanı bulmuştum artık. Ve en son komutta da bitir komutuyla bitiriyorum.
Şimdi 8. soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda bir bilgisayar programının sözde kod ile yazılmış algoritması verilmiştir. Bu programa klavyeden 20 ve x sayıları girildiğinde ekrana 3 sayısı yazılmıştır. X yerine girebilecek en büyük sayı kaçtır? Okuyalım bir. Başla. Tamam, başladı, bir sorunumuz yok. Şimdi sayı 1 ve sayı 2 girilsin demiş. Şimdi sayı 1'imiz 20 idi. Sayı 2 de x'imizdi. Yani birinci sayı ve ikinci sayı girilmiş. Tamam, bunda da bir sorunumuz yok. Şimdi üçüncü adıma geldim. Eğer sayı 1 sayı 2'den büyük ise, yani 20 x'ten büyük ise dördüncü adıma git demiş. Şimdi dördüncü adıma bakıyorum. Şimdi nasıl okunuyor dördüncü adım? Yani sayı 1'in sayı 2 ile bölümünden kalan 3 olması. Eğer şimdi dördüncü adıma gittim ve bilgisayarda artık 3 yazılmıyor. 3 yazılıyormuş. Yani 20'nin x ile bölümünden kalanın 3 olması lazım. Eğer dördüncü adıma gidiyorsam. O zaman burada x'in alabileceği değer 17'dir. Eğer böyle değilse, yani birinci sayı ve ikinci sayıda artık büyüklük veya tam tersi ise, yani 20 küçüktür x olduğunda, mesela o zaman demiş ki 5. adıma git. O zaman hemen 5. adıma gidelim. Sayı 2'nin yani x'in 20 ile bölümünden kalan 3'müş arkadaşlar. Çünkü bunlara gittiğimizde ekran bize 3'ü gösterecek. Yani kalan bize 3'ü gösterecek. Ona göre ben artık kalanı yazdıracağım. Çünkü en son kalan yazdırılmış. Kalan artık 3 gelmiş. Şimdi bakıyorum hangi sayının 20 ile bölümünden kalan 3'tür. Burada iki basamaklı en büyük doğal sayıları düşündüğümüz. Mesela burası 1 olsaydı, yani bölüm ifadesi 23 olabilirdi, 43 olabilirdi, 63 olabilirdi, 83 olabilirdi. O zaman ben x'in alabileceği en büyük iki basamaklı değerin 83 olduğunu bulabilirim. Cevap 83'tür. Akış şemasına bakalım. Şimdi akış şemaları nedir arkadaşlar? Şimdi sen algoritma kullanıyorsun. Bu algoritmayı kullanırken bazen komutlar dizisi, bazen algoritmik doğal dil, bazen de akış şemaları kullanıyorsun. Yani nedir bunlar? Eğer sen bunları görselize olarak, yani görsel bir şekilde kullanıyorsan biz bunlara akış şeması diyoruz. Yani kullandığımda mesela bunlar önemli. Şimdi bu bizim için başla ve bitir sembolüdür. Bu ise değişken tanımlama. Yani sen eğer verileri giriyorsan, mesela sayı 1'i girdin, sayı 2'yi girdin, bu işleme yazıyorsun. Ardından işlem basamağımız var. Ve şuna bakalım arkadaşlar. Burası eğer ve karar sembolü. Burada iki ucu var. Eğer şuraya geldin artık. Sen bu mekanizmaya geldin. Eğer bu diyor ki mesela içerideki sayı, örnek veriyorum, A sıfırdan büyükse. Sen A sıfırdan büyükse evet'i takip ediyorsun. Ama A sıfırdan küçükse hayırı takip ediyorsun. Burası ise yazdır, yani ekran çıktısıdır. Ardından burada da akışın yönleri vardır. Yani algoritmanın hangi sıra ile aktığını gösterir. Devam edelim.
Şimdi verilen işlevleri doğru şekillerle eşleştirin. Şimdi bizim karar dediğimiz neydi? Eğer aşamasıydı. Yani benim iki ucu olacaktı. Evet veya hayır şeklinde. Yani en alttaki mor sembole gittim. Başlanı komutu arkadaşlar yuvarlak bir şekilde ilk baştaki. Yazdır yani ekran. O zaman bu da turuncu şekle gidiyor. Şimdi değişkeni tanımlıyorsun. Sen değişkeni tanımla, verileri giriyorsun. Biz bunu artık paralel kenar şeklindeki cisim diyoruz. Şekil. Aşağıdaki akış şemasındaki komutların etrafına şekillerden uygun olanı yerleştirin. Şimdi arkadaşlar yerleştirelim. Biz başla komutuyla yuvarlak daireyi kullanıyorduk. Şimdi yıl değerini al. Burada değişkenler artık giriliyor. Veriler giriliyor. O zaman bizim bu paralel kenar şeklindeki şeklimiz oluyor. Ardından kalan yani y'nin 4 ile bölümünden kalanı, artık burada bir işlem var. Bu işlemden sonra k eşittir 0. Bak burada iki uca gitmiş. Evet veya hayır. O zaman bu neydi? Eğer yani karar sembolüydü arkadaşlar. Mesela evetse Şubat 29 gün, hayır ise Şubat 28 gün. O zaman bunlarda da artık ekrana yazdıracağım. Şöyle sembollerimiz vardı. En sonunda da başla ve bitir ne yapacağız? Bu sembolü kullanıyoruz. Şimdi bir algoritmanın akış şeması verilmişti. Aslında gayet kolay bir soru. Şimdi sabit ücreti gir, yani S, yani her iki tarifenin de mesela burada Ali var bir de Ömer var. Yani ikisi de ne kadar konuşursa konuşsun belli bir ücret sabit. Yani ikisi sabit ücret 40 lira ödeyecek. Sonra her dakika üzerine, hani 40'ın üzerine ekleniyor. Şimdi aylık konuşulan dakikaya girmişler D. Eğer bu 100'den küçükse ödeyeceği faturayla veya D 100'den büyükse ödeyeceği fatura farklıymış. Şimdi her ikisinin de sabit ücret 40. Bu 40 ne? Sabit S ile gösterilir. Şimdi bakıyorum. 80 dakika konuşan Ali'nin faturası. Ali o zaman buraya geldi. Tamam, buraya geldi. 80 dakika konuştu. D eşittir 80. O zaman 80 100'den küçük olduğu için evet'i devam ediyorum. O zaman Ali'nin ödeyeceği faturayı hesaplıyorum. S artı D bölü 2. S dediğimiz arkadaşlar sabit ücreti 40. D de burada konuştuğu dakikaydı. Konuştuğu dakikada 80 dakika. 80'i 2'ye böldük. 80 bölü 2'den 40 topladık. O zaman 80 lira ücret yatıracakmış. Ücret ödeyecekmiş. Peki Ömer'e bakalım. Ömer arkadaşlar 120 dakika konuşmuş. 120 dakika. O zaman karar aşamasına geldim. Bu karar aşamasına geldim. 120 dakika 100'den küçük değildir. O zaman hayır. Yani diğer sol taraftaki akış yönünü takip ediyorum ve ödeyeceğim fatura S artı 2D'dir. O zaman Ömer'in ödeyeceği fatura sabit ücret ve dakikanın 2 katı olacak. Sabit ücret 40 TL'ydi. Konuştuğu dakikada 120 dakika. 120 ile 2'yi çarpalım. 240, 40 ekledim. 280 dakika oldu. Bunları toplarsak ne diyecek arkadaşlar? Bize ne soruyormuş? Ömer'in faturası, yani bu ikisinin farklarını soruyor. O zaman 280'den 80'i çıkaralım. Cevabımız 200 oldu.
Yukarıdaki şekil akış şemasında hangi durumlarda kullanılır? Neydi arkadaşlar? Yazdırdı. Neyi yazdırıyorsun? Ekrana yazdırıyorsun. Ekrana yazdır sembolümüzdü. Cevabımız Denizli olmuş. Şimdi algoritmanın ilk videosu bitti. Çok uzun çekmek istemedik sizi sıkmamak adına. Şimdi burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken nokta şu. Yani bazı noktaları anlamanız gerekiyor. İlla moda mod yazmanız belki zorlaşabilir, zor gelebilir. Ama siz önemli olan neyi nerede istiyor veya mesela daha hani çözdüğümüz tarife sorusundaki gibi nereye gitmem gerekiyor? Evet, büyükse buraya, küçükse şuraya, ödeyeceği ücret bu şekilde ne yapacaksınız? Adım adım takip edeceksiniz. Bir de çalıştıkça, kullandıkça zaten elinizle alışacaktır. İnşallah yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.